One, two, three.
Donsuz Oyuncular herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hexxit oynuyoruz. Yanımda Anıl var. Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk. Niye kafamı salladıysam.
Ee, şu an niye en baştan başlıyoruz hemen onu açıklayayım. Normalde bir önceki bölümü çekmiştik. Ee, fakat
<laughs> Şey.
Anıl save'ini kaybetmiş. Bu kadar.
Evet, bilgisayar formatı atınca gitti save falan. Vay sömürdü al.
Bari itemleri bölüşeydik ya. Hepsini çaldım.
Al. Ağaç kesilmiyor amık.
Değil mi? Dur. Tamam, süper. Çök çök çök.
Al sen bal bu baltayı sen de kes.
Evet, en baştan başlıyoruz. İtemlerimizi aslında Game Mode'dan alabilirdik. Ama Hexxit'in bir anlamı kalmazdı.
Hı. <laughs> O survival olmasın.
Yani Hexxit'in amacı zaten.
Hex'te zaten eşyaları çok çabuk toplayabiliyoruz geri.
Aynen. Hemen bir de item yapıp kuleye çıkacağız değil mi Anıl?
Abi. Yalnız şurada bir şey var.
Oha.
Koskocaman şey var, ev var burada.
Ağaç ev.
Abi bak diyeyim, bunu kırdığımızda lav tepemizden akacak.
Beleş ev.
Aa, bundan sana tıklarsam bir şey olmuyor. Bunda niye tıklarsam blok I D'si falan gözüküyor. Çubukla.
Bir hatta ben de bir göstereyim seyircilere.
Evet. Annem çok güzel geldi ve lav akıyor tepemizden, beyinsiz.
Dur dur, sıkıntı yok. Dur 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 bekle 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 Anıl. Ha.
Lav geldi geri zekalı. Aldım ben galiba.
Helal. Ben kırıyordum şeyi.
Annem de demin girdi odaya, facecam'in içine etti de.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Ben bunu böyle yapsam ne olur? To- komple gider mi?
Anıl ne çıktı chest'ten kardeşim?
Hiçbir şey. Harbi diyorum, hiçbir şey çıkmadı.
Ha, bunda zoom mum yok mu? Oha, neye bastım ben?
Neye bastın?
Kayıt durmamış. Bilmiyorum, alta bastım mı bir şeylere bastım, dondu.
Ha, oyun ekranı donmasın da. Ay, arada O B S'ye bak da O B S donmasın. Benim ekran falan.
Tamam. Oh. Bir hemen O B S'ye göz atayım. Sen bir oyna Anıl.
Oynuyorum zaten. Ha. <laughs> Oyna deyince.
<laughs>
Oyun oyunu anlamında.
Tamam. Hemen Anıl kılıç yapıp dalalım ya. Hiç beklemeyelim. Direkt kale kule.
Bence de ama. Bence kılıcı şeyden alabiliriz. Gel ya. Şurada bir tane. Orada değil. Şurada bir tane.
Dur.
Aa tamam, yemek buldum.
Oh. Oha. Arkamda patladı creeper.
Ne patladı?
Neyse, fark etmez.
Abi ben yemek buldum.
Bana da getir.
Bok.
Tamam.
Yarım yarım doluyor açtığımız zaman.
<clears throat> Bu arada hemen e, şey konusundan da bahsedebiliriz. Kesinti. Türkiye'de kesinti oldu. Bildiğiniz üzere elektrikler kesildi bir müddet. iki saat boyunca yaklaşık.
Ee, bomba attılar diyorlar. Ama bakalım.
Yok amına. Ya ben abi ben yeminle bak Facebook'ta yarın saat üçte Türkiye atılacak atom bombası diye yer gördüm.
<laughs>
Yeminle diyorum bak yani sana. Nasıl bir şeydir arkadaş anlamadım.
Aynen aynen. Bence planlanmış bir şey bu arkadaşlar yani.
<laughs> Abi gemiye mi gidiyorsun sen?
Amerika'nın bir oyunu. Ben şu an madendeyim. Şey, taş kılıç falan yapacağım.
Niye oğlum direkt gemiye yersen gemiye çıkarız. Burada çünkü orman yangını başladı.
Adamlara karşı bir savunmamız olsun diye. Bir saniye.
Ya adamları dikeyim ya. Sana bir şey olmaz.
Hemen.
Ah. Of kaşındım.
Oh. Bu arada Facecam'li ikinci videomuz. Bundan sonra videoları Facecam'le atmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Çünkü Facecam bir kanal için, kanal, kanal, kanal gelişimi için çok önemli.
Şimdi yedi hakikaten orada yedi yani yemek.
Aynen öyle. Zaten acıkmıştım.
Geber.
T P olunuyor değil mi?
Abi bak şu çiçek çok önemli diye biliyorum ben. Gece çiçeği.
Evet, olunuyormuş. Çök direkt.
Bu çok güzel, dur. Çubukla bakalım hatta.
Abi ilk T P olunca bende biraz sıkıntı oluyor ya.
Ee,
Bir müddet oyun donuyor.
evet.
Ondan sonra devam ediyor. Şuna bakar mısın?
Ne bileyim. Night Bloom, Day Bloom ne? Abi sürekli C T R'ye basıyorum. Ama gemi burada. Sen nereye gidiyorsun?
Nerede? Gemiye mi gidiyoruz?
Evet, oyunum kastı bir saniye.
Bende de kasıyor ya. Bu arada şeyde de lag varmış. Hexxit'in kendisinde. Yani sıkıntı.
Server açınca lag oluyor.
Örümcek kovalıyor beni ya. İmdat. Oha, suda da yüzüyormuş.
Oğlum niye <laughs> yüzemez mi? Çubukla vururuz ya.
Vay vay.
Çubuk, sopa.
Gemiye bak sen.
Bu gemiyi ev bile edinebiliriz. Daha gelmişiz.
Aynen. Fakat nasıl gireceğiz?
Bunun arkasına girişi var diye biliyorum ben. İnşallah doğru biliyorum.
Hala geliyor.
Ha?
Dur. Lan. Atıldım.
Ayarlara tıklayayım derken oyunu kapadım. Dur hemen açayım ben. Hemen aynı I P'den gir bu.
<clears throat> Hiç böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz.
<laughs> Abi harbi harbi şey yapayım derken neydi? Ee, Options'a tıklayıp e, Brightness açayım ışıkları diye gittim şey yaptım.
Abi burada T N T falan var. Herhalde bu T N T fırlatabiliyor.
Aa ne şans.
Tamamen istediğim şekilde. Ha, karşıda bir şey daha var.
Evet. Da orada da gemi var. Burada
Oo, bunlar kapışıyor falan, süper.
abi adam ateş ediyor bana kılıçla. Abi biz buraya kılıçsız girdik de. Baltamız var.
Ben yaptım kılıç. Gel.
Koyayım kafana. Yarım canımdan fazlası gitti.
Kaç kaç kaç.
Alsana abi.
Gelin lan. Gelin. Gel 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 gel.
Seri halletmenin yolu. Oha oğlum bunlar kaç kişi lan? Oha! Bildiğin adam şeye binmiş. Dur ben alttan buna binerim.
Tövbe tövbe.
Gelin lan.
Abi boğularak öldüm.
Gel Anıl, kapışıyoruz buradan. Oha.
Geber.
Şerefsiz bir de gemiyle geliyorlar. Oha. Kaç Anıl kaç, gemiyle saldırıyorlar.
Kaçıyorum vallahi ben.
Kaç.
Harbi <laughs> kaçıyorum ben yani.
<laughs> Beni de götür.
Abi. He, iyi. Güzel. Hayır. Vurma. Lütfen vurma. Buranın bak. Buranın bacası. Buranın bacasını. Buran, buranın. <laughs> Abi oldum durum öyle bir durum ki.
Lan küçük bir hemen kaçış yolu yaptım kendime.
Hah.
Lan defol.
Git lan buradan. Terk et burayı. Buranı.
Ah. İmdat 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 imdat, çıktım çıktım çıktım.
Abi.
Oh tamam abi, ben gemiye çıktım.
Abi o tepeden aşağı düşmek nasıl duygu?
Abi oha, full diamond şeyler.
Abi bir saniye ben bir şuraya geçebilir miyim?
Sen atla. Heh tamam. Evet, boş yere odunları harcadık. Sıkıntı yok, direkt chestleri kapıp kaçalım derim ben.
Aynen.
Oha büyü fırlattı.
Abi.
Çakal piş. Oha ok. Hiç fark etmedim ya. İskeleton varmış.
Abi ben de düştüm.
Ta, hadi be düşme ya.
Vallahi da düştüm. Abi grappling hook'umuz olsaydı güzel olur.
Sen şunları oyala da bana T P olursun.
Ha sen, kaç adamın var senin?
on altı.
Al. on yedi de benden. Aşağı düştü suyun.
Dur bir nefes alayım da. Oha su çok derin.
Tamam. Dur abi ben çekiyorum onları.
Hiçbir şey göremiyorum.
Getirin. Abi vuracak eşyam yok.
Heh, buldum odunu.
Yaz adamlar sana geliyor kardeşim. Aa kırdım öldürdüm lan.
Abi sesler geliyor.
Aha ölüyor.
Oh oh. Ha, bir bana vuruyor sandım.
Abi aşağı kalkan düştü.
Oyala oyala oyala.
Ben bu aşağı. Abi suyun altında bir şey göremediğim için. Yani kalkan düştü dedim sırf X P için aşağı indim. Aşağıda karpuz varmış suyun altında.
Of, bir daha düşürdü ya. Çok süper atıcı.
Abi bence biz başarabiliriz bunu.
Bekle başaracağım da şu şerefsiz bir ittireyim. Tamam, ben de bu sefer taktikle çıkıyorum.
Aha öldüm.
Ha tamam, bana T P olabilirsin.
Oldum ve buga girdim.
Aynen, bir aşağı atla da sen. Neredesin? Aşağı atla bir.
Dur. Dur.
Bir atla.
Ben ya, ya yapacağım ben onu bir saniye bir durur musun?
Tabii ki de dururum. Tamam tamam, sen T P olabilirsin. Şimdi atla. Atla o tarafa. Direkt saldıracağız, tamam mı?
Azza. Vuramadı ki, vuramadı ki.
Of. Oha. Havada sana koydum bir tane.
Sen dur, canlanma.
Tamam, T P ol. Oldun mu?
Ha, devam et.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar bende T P olunca sıkıntı oluyor böyle. T P olmadan, yani olduktan üç saniye sonra falan donuyor. Böyle saçma sapan bir şeyler oluyor. Şimdi de gördüğünüz gibi.
Abi! Düşmedim.
Şu an geldi herhalde oyun.
Abi.
Yavaş yavaş geliyor.
Tepede iki tane okçu var.
Heh, geldi. Abi bu T P işi bende çok kötü ya.
Abi bak şunların üstüne.
Oh. Okluyor şerefsiz. Abi hiçbir item düşmedi. Eşya yok muydu? Oha, arkamdan çıktı.
Abi içeri girebiliriz. Abi birbirleriyle kavga ediyorlar.
Abi ben içerideyim de. Ölüyorum. Ah, yedim bir tane de şeyi. Oh, bir şeyler patladı yanımda. Pride Gunner. Yeah.
Tamam abi, arkasından sızdım ben buraya.
<clears throat> Sızdın mı helal.
Kaptan geldi ama.
Dur.
Kaptan vuruyor abi.
Geliyorum.
T P O, T P O.
T P olacağım da ben bir on beş saniye falan etkisiz eleman.
Tamam sen T P ol yeter.
Oldum.
Buraya çıktım ben bir daha indim.
Oha, kaptan çok şekilmiş lan.
Öldün mü hemen?
Yo yo, şu an bende oyun daha gelmedi.
Canlandın.
Tam öldüm. Bana T P ol. Abi bu çok kötü bir şey ya. Ben niye bu kadar bekliyorum?
Abi tamam. Baya ben bir şey buldum burada. Oh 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 oh.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi konumuz hemen ben bahsedeyim. Canlı yayın hakkında konuşacağız. Cumartesi sıfır dört sıfır dört iki bin on beşte bir canlı yayınımız olacak.
Abi T P olacak mı? Burada mısın sen?
Tam oluyor.
T P.
Evet evet, sen T P ol o zaman. Sen ol.
Ha.
sıfır dört sıfır dört iki bin on beşte bir canlı yayınımız olacak. Şimdilik e, Anıl ben, bir de gelirse Flame Gamers'tan Ege gelecek. Ya onun dışında bilmiyorum, belki gelmek isteyenler falan ekleriz. Yine sohbet muhabbet e, artı böyle oyunlar.
Abi ben olsam kaçarım.
Abi ben de zaten oyun gelmiyor ilk başta. Ben böyle mal gibi dolaşıyorum.
Abi kaç. Kaç.
Uf.
Adamsın, kaç İbo. Kaç, atla bir yerden.
Çaldın mı şeyi? Ne yaptın?
Çaldım çaldım, full aldım buradaki her şeyi.
Helal. Koş kaçalım o zaman.
Sen kaç. Hayır.
Sen kaç, ben gelirim falan.
Ağzına sıçayım.
<laughs> Kaçtım ben, tamam.
Adam atlamış direkt. Tabi. Şu diğer gemiye doğru mu gitsek acaba?
Tamam gidelim.
Aa şurada şey var, bot var. Sen bota bin abi. Ben sana T P olunca sorun olmuyor zaten.
Tamam. Aynen. Acaba sen server'ı açtığından dolayı mı öyle?
Ha?
Olabilir mi?
Yalnız <laughs> ge- gemiyi çekim derken öldüm.
<laughs> İttirme ittirme dur.
İttirmiyorum şu an, çekmeye çalışıyorum.
Abi. Ne yaptın? İtemlerden bana da paylaştır.
<laughs> Bug buldum abi.
Hepsine çökmüş ya.
<laughs> Abi yeminle bug buldum şu an.
Ya. Abi daha uzağa gitti yani. Yürü yani bildiğin yüzerek git.
Ha şurayı temizleyelim abi. Bende kılıç falan yok ama zehir potion'u falan var. Burayı temizleyelim.
Arkadaşım itemleri paylaş paylaş.
Burayı temizleyelim, itemleri paylaşalım. Burada nasıl paylaşayım?
Bari aşağı at da ben de geleyim. Ya ya da bir şey. Ha dur, bende şey varmış, ladder. Ah geldi.
Abi sana geliyor adam.
Gel gel dur, ben kendi üstüme al.
Bana geliyor.
Sektir sektir.
Çek çek çek. Çık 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 çık.
Oh.
Geber. Za.
Ya. Ya.
Yes. Ne oldu lan?
Tamam çok iyi. Oğlum çıkan şey gold'la hmm, ingot.
Ne çıktı abi? Abi şu çantayı al. Sana yakışır bu çanta. Şimdi şunları sen önemli şeyleri al ölmemek için.
Laf mı koydun?
Al Dark Stuff atayım sana bir de.
Tamam.
Diyecek hiçbir şeyim yok. altı milyon falan var ama ha.
Ha. Şey al, biraz harcanmış, dur olsun.
Dur. Diamond kılıç yapacağım belki.
Onu sen bana. Ha tamam tamam.
<laughs> Dur diyemedi. Diyemedi.
Ee, bunu bu tarafa alayım.
Crafting table için odunun var mı abi? Ben çok yaklaştım bu şey.
Odun yok. Harbiden odunumuz yok ya.
Bende iki tane var.
Gereksizleri buraya sallıyorum.
Bende iki odun var. Sende var mı? Abi şunu da al.
A- abi şey attım. Bir ala verir misin onu? Oha kalkan çıkmış direkt. Süper.
Al şunu da. Yalnız bende ha yemek var gerçi.
Güzel. Tamam. Bu ne oğlum? Life. Ha tamam. İleride işimize yarayacak.
Life mı?
Ya. Giyme özürlüyüm ben.
<laughs> Abi ben sürekli kameraya yakın duruyorum ve şey duruyorum. Şimdi bir saniye arkadaşlar, kamerayı şöyle.
Abi nasıl geliyordu kalkan?
Oğlum kalkana il ha nasıldı? E, ilk hotbar alacaksın. Kılıca sağ tıklayınca eline geliyor.
Ha, kalkan elimize mi alacağız?
Yok.
Ha giydim şu an. Tamam tamam. Şimdi kalkanım var değil mi?
Ha aynen.
Tamam.
Öyle. Şimdi bir de şu tarafta bir gemi var.
<clears throat> Go.
Go. Git sen.
Bu ne işe yarıyormuş? Neyse fark etmez. Nerede gemi? Oha ta ileride, tamam.
Buradan
Gördüm.
sularda takılıyoruz abi bir süre. Öyle.
Ben
Sen ben mi seni aşağı çekiyorum?
Evet. <laughs>
Abi tamam, sen gitmene gerek yok. Ben seni çekiyorum. Sen beni busla.
Aynen güzel taktik.
Ben seni abi yok böyle bir taktik ya. Aynen aynen.
Uç.
<laughs>
<laughs> Suda uçma taktiği.
Ayı ayı yarım kalbim kaldı.
Hadi lan, daha on üç canın var. Gözüküyor.
İşte yarım, o anlamda yarım. Tamam ben sana oltayı takacağım böyle.
<laughs>
Tamam yeter. Tamam yeter, ölüyorum dur ama.
Ha, tamam. Tamam tamam. Ben de öldüm.
Za. <laughs> Dur abi ben buna zehir atarım. Sanasına gelir. Böyle.
<clears throat> Abi ben şunu bir tutturamadım. Bana item at ya, bir şeyler at da şuradan çıkalım. Tamam şimdi aşağı at, ben alayım.
Abi bu, burayı da hallettim ben, bekle ya. Iron falan copper falan çıktı buradan. Aa abi biz niye odun çalmıyoruz şuradan var ya. Ha sen orayı kır.
Aynen, ben onu şu an halledeyim. <laughs> Suda olma keyif.
Sen kırana kadar.
Yardım please.
Çık çık.
Tamam. <clears throat> Yün de çalalım da.
Ha şimdi. Bir tane de odun kır. Ha yün de çal aynen. Sen yünler al.
Abi biz burada ev yapmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Ee, göçebe hayat.
Yok. Göçebe hayat ama evde elinde sonunda.
Bir müddet.
Aa ben sana hiç zırh atmadım, bekle.
Yani.
Zırh at.
Aynen.
Yo attım lan ben sana zırh.
Kaskım yok.
Yok. Bende de pantolon yok.
Tamam.
Şunu da yanımıza alalım da.
Dark stuff.
Life Essence olsa zaten Diamond kılıcımız falan var abi. Bundan sonra rahat.
<clears throat> Tamam, kalkan falan.
O zaman şu ada, ah, şu adanın orada da var. Şurada bir yerde. Küçük bir şey. O zaman hadi görüşürüz.
Hı.
Gel.
Gel. Sınırsız hızlanma taktiği. <laughs> Domuza bindim ben de.
Yemin yok da.
Tamam.
Vursana onu.
Dur, bende bir donmuş oldu. Çek beni.
Dur. Çekmem lazım. Heh.
Tamam, süper. Bu taktiği kullanın arkadaşlar.
Abi harbiden taktik geliştirdik ha.
Bizden size armağan. Dur kaydım.
<laughs> Kaydım. Abi burada şey var galiba. Daha önce. İçinde şey var.
<laughs> Buranın girişi yok herhalde.
Bekle, bende kazma var. Bir şey yoksa oluştururuz da bende kazma vardı. Dur. Şunları atayım da için. Hı.
Dur. Ben de o sırada şunu halledeyim.
What the fuck?
Ne oldu?
Hiçbir şey yok sanırsam.
Bir şey çıkmadı.
Hmm. Abi hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya? Nasıl olmaz? Bunu ben sana atabiliyor muyum?
Adam can çalıyor. Sence?
Evet.
Ama bak, aa vuruyormuşuz birbirimize. Geçen vuramıyorduk.
Aynen.
Abi bak buralarda spawner var. Oo.
Yemedi.
Dınının dınının. Ben uzaktan hallederim. Kalp atıyorum, lanet olsun.
Ha ben de yakından. Abi canı gitmiyor. Oha.
Abi bu acaba cam mı dolduruyor şu an?
Ay. La abi benim başım dönüp dönüp duruyor. Ne yapıyorsun geri zekalı, bana ne vuruyorsun?
Sırtından bıçakladım.
Zah geber oha.
<clears throat> Oha direkt gemili doğdu. Aa çaldım botunu. Za.
Gemili doğdu ne ya? Gemiyle doğdu, tövbe estağfurullah.
Dın dın.
Abi iki tane chest var aşağıda.
Tamamdır.
Maden var.
Çal çal sömür hepsini.
Yemek var bir de. Aa müzik diski var. Bunu kırınca gelmiyordu büyük ihtimal.
Sömür sömür. Her şeye muhtacız.
Aa geldi.
Hadi şimdi kuleye gidelim. Hexxit'in asıl amacı. Oh yamuldu.
Ee, şunları atayım.
Tamam beleş odun.
Neredesin? Bak şurada da bir gemi var.
Boşver ya gemiyi, gel. Hemen kuleye gidip item toplayalım. Abi ya of. Lan. <laughs>
<laughs> Abi ben seni böyle çekemiyorum. Abi şurada maden var.
Abi gel direkt ya, kule bulalım. Neredesin?
Abi ben bir madene indim.
Ha.
Abi bence evde yapalım çünkü dekorasyon bölümü de olduğu için Hexxit'in.
Ee, yani şey, ilk başta biraz göçebe item toplarız, sonra.
Ha, aynen ilk başta göçeme canım. Canım.
Sonra hallederiz.
Ya yavrum benim. Abi şu gemi çok yakın ya. Gel bir gidek ya.
Abi hayır, gel gel şu karlı bölüme yolla.
Abi geminin bayrağını çok sevdim.
Gel. Oraya oraya zaten gitmişik.
Geminin bayrağı süper. Buraya buraya.
Hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Bu tarafa doğru, karlık bölgeye.
Karlık. Karlı bölge burada oğlum.
Aynen.
Şu taraf.
Tamam fark etmez ya. Ne taraf daha büyükse o tarafa gidelim. Madem bu tarafı seçtin, tamam. Süper bot.
Ba- başladığımız yere döndük biliyorsun değil mi?
Sıkıntı yok ya. O harbiden çok süper taktik ya. Yalnız öleceğim. Neyse sorun yok.
Stres. Kıyıya çıkak. Ayı ayı tamam yeter.
<laughs> Tamam tamamdır.
Harbi öleceğim lan.
Ee, çıktık.
Şaka yaparken.
Abi şu sırtta falan kılıç oluyor ya, bayılıyorum ya.
Gerçi
On numara.
benim yemek yemem lazım.